Beş bölüm okumuştuk zaten. Altıncısını okuyoruz. Bu zâtın ümmiliğiyle beraber getirdiği hakaiki kudsiye ve ihtira ettiği ulumu aliye. Burada ümmi bir zat var ve bir takım hakikatler getiriyor. Hakaiki kudsiye, yani e, kusursuz hakikatler. E, fakat ümmiliğiyle beraber getiriyor. Ümmi olmasına rağmen getiriyor ama kusur yok. Getirdiği hakikatlerde bir kusur yok. Ve ihtira ettiği ulumu aliye. Şimdi bu ihtira örneği olmayan demek. Yani öyle ilimler getiriyor ki, öyle yüksek ilimler getiriyor ki, ilim dediğimiz şey ve dolayısıyla bilim dediğimiz şey aşama aşama gelişir. En basit halden en ileriye doğru yüzyıllar içerisinde bir noktaya gelir. Fakat bu zatın getirdiği ilimler kendisinden önce benzeri olmadığı halde bir gelişme süreci geçirmeden en kemalde geliyor. Mesela bir kader ilmi diyelim. Yani bir kader ilminden bahsediyor. Fakat bu kader ilmi o yüzyıllar içerisinde gelişerek, dal budak salarak değil de birdenbire onun ağzından kelimelerle dökülüyor ve buna ihtira diyoruz. Yani tasavvuf ilmi, fıkıh ilmi, tefsir ilmi, Kur'an kıraati gibi mevzuları ele aldığımızda bunlar böyle bir yerde gelişerek bir noktaya gelmiş değil de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la kemaliyle aniden ortaya çıkmış şeyler. Cenab-ı Hakk'ın bildirmesiyle ortaya çıkan ulûm-u aliye, âli ilimler. Ve keşfettiği, yani açtığı marifeti ilahiyenin dersiyle ve talimiyle. Cenab-ı Hakk'ı bildiriyor, öğretiyor. Ona açılan hakikatler var. E, keşfettiği marifeti ilahiye. Bu da yine ümmiliğiyle beraberi başa koymak gerekir. Cenab-ı Hak'tan öyle bir bahsediyor ki kendisinden önce hiçbir peygamber de o seviyede o detaylı izahları, e, o coşkun ifadeleri, e, o geniş kapsamlı tanıtımı hiç kimse yapmamış. Aniden o yapıyor yani. Yüzyıllarca ortaya çıkmamış bir marifeti ilahiye seviyesi bir ümmi zatın elinden e, birdenbire ortaya çıkıyor. Dersiyle ve talimiyle. Burada ders ve talim kelimesini ikiye ayırmış çünkü ders e, teorik, talim pratik bir şey. Hem ders veriyor topluma hem de talim ediyor. Verdiği dersleri kendi talim ediyor. Kendisi pratiğe döküyor. Kendisi uygulamaya döküyor ve mükemmel döküyor. Uygulamaya da mükemmel döküyor. Mertebe-i ilmiyede en yüksek makama yetişen milyonlar asfiyayı müdakkikin ve sıddıki muhakkikin ve e, dahi hükemayı müminin. Burada üç tane ana gruptan bahsetti. Asfiyalar. Şimdi asfiya aslında e, ilmen mertebe kat edip en yükseklere çıkan, ilmi olarak Akli olarak akılla da seyri sülük yapan manasında. Sıddıkîn kelimesi o da evliyaya denk geliyor. O da kalp ayağıyla Cenab-ı Hakk'a seyri sülük yapıyor. Asfiya da Sıddıkîn de bir takım hakikatlere erişiyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın rehberliğinde e, erişiyorlar. Bir de hükemâ-i müminin, burada filozoflar, düşünce adamları ama mümin olanlar, İslam filozofları diyelim. Yani bu üç grup Asfiya, Sıddıkîn ve e, Hükema, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çizdiği yolda bir seyir-i sülük e, yapıyorlar. Diyelim ki Asfiya aklı tam terakki ediyor, bir noktaya varıyor. Sıddık'ın kalbiyle terakki ede ede yüksele yüksele bir seviyeye geliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bahsettiği, getirdiği hakikatleri aynen geldiği son mertebede tahkiki olarak, hakiki olarak tecrübe ediyor. Yani yazdığı ilaçların o seyr-i sülükte onu son noktaya taşıdığını kendi ruhunda tecrübe ediyor. Yani asfiya bunu aklında tecrübe ediyor. Sıddık'ın kalbinde tecrübe ediyor. Hükema akıl yürüterek, felsefe yaparak ama iman dairesinin ana çizgilerini koruyarak bu felsefeyi yaptığı için o da yine aynı noktaya gelip Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği bilgilerin doğruluğunu kendi ruhlarında tecrübe etmiş ve doğrulamış oluyorlar. Bu zatın üssül esas davası olan, yani ana davası olan vahdaniyeti kuvvetli bürhanlarla bil ittifak ispat ve tasdik ettikleri gibi bu muallim-i ekberin, muallim-i ekber büyük öğretmen ve bu üstadı azamın hakkaniyetine ve sözlerinin hakikat olduğuna ittifakla şehadetleri gündüz gibi bir hücceti, risaleti ve sadıkiyetidir. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerinin hak olması, verdiği mesajın hakkaniyet içerisinde, kendisinin hakkaniyet sahibi bir insan olması, kendisinden sonra yetişen o dairedeki asfiya, evliya ve hükemanın o hakikatleri kendi kalp, ruh ve nefslerinde doğrulamaları neticesinde birer imza oluyor. Birer imza derken belki milyonlarca imza oluyor ve bunlar sıradan insanın imzaları değil. E, hayatları boyunca e, fikir çilesi çekmiş, kalp sancısı çekmiş, e, düşünce sancısı çekmiş, e, gecesini gündüzüne katmış tahkik ehli, taklit ehli değil, tahkik ehli bu insanlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nihayette onlara söylediği noktaya geldiklerinde yeni bir sürpriz, bir şok yaşamamışlar. E, Sadakallahul azim diyoruz, sadaka Resulullah diyoruz. O mevzuların doğru olduğunun e, kendi inkişaf etmiş kalp ve ruhlarında görmüşler.
Mesela Risale-i Nur yüz parçasıyla bu zâtın sadakatinin tek bürhanıdır. Yedincisi Âl-u Ashab namında, Âl-u Ashab yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ehli beyti burada al kelimesiyle geldi ve e, ashab-ı kiram da ashab olarak geldi. Yani bir ailesi bir de sahabe efendilerimiz. Bu iki e, topluluğu birer delil yapacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğuna birer delil olarak gösterecek. Âl-u Ashab namında ve nev-i beşerin enbiyadan sonra feraset ve dirayet ve kemalatla en meşhuru. Şimdi peygamberler fazilet sıralamasında en üstteler. Arkadan kim geliyor acaba? Yani fazilet sıralaması diye alimlerin yaptığı bir takım tasnifler var. Peygamberler elbette ilk sırada geliyor. Arkadan da kim geliyormuş? Nev-i beşerin enbiyadan sonra feraset ve dirayet ve kemalatla en meşhuru. Sahabeler geliyor. Kur'an-ı Kerim de sahabeleri böyle bir konuma yerleştiriyor. Feraset. Hani bir hadis-i şerif var ya, müminin ferasetinden sakının, o Allah'ın nuruyla bakar. Ve dirayet. Dirayet burada muhakeme etmek, zeka, akıl yürütmeler. Sahabe efendilerimizin böyle İslam'ı dünyanın başına kadar o bayrağı çıkarmaları elbette tesadüfi değil. Allah'ın izni ve inayeti tabii ki en başta olmak üzere onların muhakeme güçleri, feraset güçleri adeta peygamber gibi insanlar. Peygamber değiller ama peygamberane yaklaşıyorlar. Mevzuları birer peygamber çırağı olmaları hasebiyle peygamberane yaklaşıyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir takım iltifatları da benden sonra peygamber gelseydi Ömer olurdu. Veya ümmetimin alimleri Beni İsrail'in peygamberleri gibidir mevzunu hatırlayacak olursak feraset ve dirayet ve kemalatla, kemalat da burada olgunlaşma seviyesi. En meşhuru ve en muhterem, yani peygamberlerden sonra en muhterem kimmiş? Sahabelermiş ve Ehli Beytmiş. Ve en namdar, namdar bilinme seviyesi. İnsanlar peygamberleri bilirler. Dünyanın dört bir tarafında inanan ve inanmayan insanlar peygamberleri yine duymuşlardır. Namları her yerde yürümüştür. Burada peygamberlerden sonra sahabe konumlandırılıyor. En namdarı ve en dindar. Yani insan toplulukları içerisinde peygamberler en dindar olanlardır. İkinci sıraya kimi koyuyoruz? Sahabe efendilerimizi, Ehl-i Beyt efendilerimizi. E, dini bütün hücrelerine kadar yaşıyorlar. Vaktin tamamını dine göre, Allah'ın emirlerine göre tanzim ediyorlar. Bir boşluk bırakmıyorlar. Başka bir topluluğun onları bu noktada geçmeleri, takvada, ibadette geçmeleri çok zor. Hususi fazilette sahabe geçilebilir diyor. Yani bir konu seçilip özel bir konuda onlardan birisi geçilebilir ama umumi fazilette geçilemez.
En dindar ve keskin nazarlı taife-i azimesi, yani büyük de bir topluluk, kemal-i merak ile ve gayet dikkat ve nihayet ciddiyetle bu zatın bütün gizli aşikar hallerini ve fikirlerini ve vaziyetlerini taharri ve teftiş ve tetkik etmeleri neticesinde. Şimdi burada iki kelime, bu gizli ve aşikar kelimesi, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hallerini inceliyorlar, yani alu ashab inceliyorlar ama gizli halleri var, aşikar halleri var. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aşikar halleri, ashab-ı kiram onu taharri ediyordu, teftiş ediyordu, tetkik ediyordu, yani gözlemliyordu. Ama bir de gizli halleri aslında aile hayatına bakar. Yani ashab-ı kiram efendilerimizin elbette gece o evin içerisinde olmamaları, o nasıl uyuyordu, evdeki halleri nasıldı, nasıl yemek yerdi, nasıl istirahat ederdi, mevzulara evde nasıl yaklaşırdı, konular konuşulunca nasıl yorumlar yapardı, evdeki hadis-i şerifler, evde geçen hadis-i şerifler nelerdi? Şimdi böyle bir yükü ikiye bölmüşler haliyle. Birisi gizli e, olan hayatı, kendine özel hayatı burada aslında. Biri de toplumsal hayatı. Toplumsal hayatını e, ashab-ı kiram çok ciddi kaydedercesine kaydetmiş. Ama gizli dediğimiz, dışa açık olmayan özel hayatı, bu noktada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşleri, annelerimiz bu yükü e, sırtlanmışlar. Halbuki günün büyük de bir çoğunluğu evde geçiyor olmasına rağmen e, bu e, ağır yükü e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ev hallerini e, İslam toplumlarına aktarmak, gelecek nesillere aktarmak vazifesi sadece bir kadına verilseydi, tek bir kadına verilseydi orada büyük bir yük olacaktı yani. Çok büyük bir yük, kaldırılamaz bir yük yani. Dışarıda yüz binlerce sahabenin beraber omuzladığı bir aktarma idealini evde bir kişiye yüklemek ve onun yanılgılarına, hatalarına, bazen unutmalarına havale etmek büyük bir risk demektir yani. Cenab-ı Hak öyle bir takdir yapmış ki annelerimizin birer peygamber talebesi olması ve o gizli hallerini, özel hallerini, şahsi hallerini bu nesillere kadar aktarılması yükünü beraber omuzlamışlar. Dolayısıyla onların sayılarıyla alakalı olan spekülasyonlar aslında şu meselenin kavranamamış olmasından kaynaklı daha çok. Gizli ve aşikar hallerini ve fikirlerini ve vaziyetlerini taharri ve teftiş ve tetkik etmeleri neticesinde bu zatın dünyada en sadık ve en yüksek ve en haklı ve en hakikatli olduğuna ittifak ile, icma ile sarsılmaz tasdikleri ve kuvvetli imanları güneşin ziyasına dalalet eden gündüz gibi bir delildir diye anladı. Yani E, sahabe efendilerimiz incelemişler. En küçük davranışına kadar incelemişler. Gece incelemişler, gündüz incelemişler, evdeki hallerini incelemişler, savaştaki hallerini incelemişler, sağlıklı hallerini görmüşler, hasta hallerini görmüşler, genç hallerini görmüşler, vefat öncesi hallerini görmüşler. Getirdiği vahiyle çelişen, ters düşen hiçbir haline rastlamamışlar. Bütün hayatı saniye saniye gözlem altında, insanların gözlemi altında geçmesine rağmen Cenab-ı Hakk'ın emri haricinde bir davranışına rastlayamamışlar. Dolayısıyla bu iki topluluğun, yani Ashab-ı Kiram'ın ve Ehli Beyt'in ittifakla, istisnasız bir şekilde onun getirdiği mesajın hak olduğunu, onun yanıltmaz bir rehber olduğuna dair olan kanaatleri de gündüz gibi bir delil olarak burada ifade ediliyor. Sekizincisi, bu kainat nasıl ki kendini icat ve idare ve tertip eden ve tasvir ve takdir ve tedbir ile bir saray gibi, bir kitap gibi, bir sergi gibi, bir temaşagah gibi tasarruf eden saniine ve katibine ve nakkaşına dalalet eder. Şimdi konudan çok az bir şekilde ayrılarak kainata döndük. Aslında kainat bizim yedinci şuadaki ilk bahislerimizde. Kainata bir saray gibi bakabiliriz. İhtişamlı çünkü. Kainata bir kitap gibi bakabiliriz. Çünkü herhangi bir satırında bir kitap kadar bilgi var. Her harfinde bir kitap yazılı. Kitap gibi bakabiliriz. Bir sergi gibi bakabiliriz. Çünkü her taraf oldukça güzel, renkli, estetik, sanatlı. Bir temaşagah olarak bakabiliriz. Bir manzara gibi uzay fotoğraflarını bile incelerken bir farklı bir keyif alıyoruz yani. Fakat madem ortada bir kitap var, o halde bir katip gerekir. Madem bir saray var, bir sergi var, bir sanatçı gerekir, bir nakkaş gerekir. Bir katip olmadan bir harf bile olmaz. Kitap nasıl olsun yani? Bir mimar olmadan bir saray olabilir mi yani? Mümkünatı yok. Dolayısıyla sani, katip ve nakkaş isimleri zaten kainatın dış yüzünden özetle baktığımızda bile görünüyor. Öyle de kainatın hilkatindeki makasıd-ı ilahiyeyi bilecek ve bildirecek ve tahavvülatındaki Rabbani hikmetlerini talim edecek ve vazifedarane harekatındaki neticeleri ders verecek ve mahiyetindeki kıymetini ve içindeki mevcudatın kemalatını ilan edecek ve o kitabı kebirin manalarını ifade edecek bir yüksek dellal, bir doğru keşşaf, bir muhakkik üstad, bir sadık muallim istediği ve iktiza ettiği ve her halde bulunmasına delalet ettiği cihetiyle elbette bu vazifeleri herkesten ziyade yapan bu zatın hakkaniyetine ve bu kainat halikinin en yüksek ve sadık bir memuru olduğuna şehadet ettiğini bildi. Bu sekizinci bölümde aslında bir deizm eleştirisi yapılıyor o günlerden. Deizme göre Cenab-ı Hak kainatı yarattığı bir yaratıcısı var. Fakat Bir peygamber göndermez. Niye göndersin? İnsanların o küçük işlerine karışmaz, müdahale etmez. Onlara emirlerde, yasaklarda bulunmaz. E, günlük bir müdahalesi yoktur. Kainatla yaratıcı arasındaki ilişki yaratılma ilişkisidir. Yaratılmıştır ve ilişki kopmuştur. Böyle bakan ve günümüzde oldukça yayılan deizmin karşısında ne gerekiyor? Buna tasavvuf ilmiyle cevap verilemez. Fıkıh ilmiyle, tefsirle, hadisle cevap verilemez. Kelam ilmiyle cevap verilebilir. Kelam ilminin de ana konularından birisi nübüvvetin ispatı, nübüvvetin gerekliliği ve e, ispatı. Dolayısıyla burada madem kainat bir saray gibidir, bir kitap gibidir, bir sergi gibidir, o halde bu manaları birinin bildirmesi gerekir. Yaratıcının bu kainattaki maksadını, kainatı neden yarattığını bildirmesi gerekir insana. İnsanı neden yarattığını insana bildirmesi gerekir. Mevcudatın niye var olduğunu ve niye böyle çeşitli olduğunu bildirmesi gerekir. Gerekir derken iktizadan bahsediyorum aslında. Manası anlaşılmayan bir kitabın yazılmasının da bir anlamı yoktur. Yani düşünün ki bir kişi bir kitap yazdı ama dünyada o dili anlayacak hiç kimse yok. En azından bunu kendisi açıklaması gerekir veya bu kitabı yazmaması gerekir. Bir ressam binlerce tablo yaptı ama onları ambara kilitledi. Veya o resimlerden hiç kimse anlamıyor. Anlamıyorsa onları anlatması icap eder. Oradaki kastını göstermesi icap eder. Kainat gibi bir saray, bir kitap, bir sergi elbette anlatılabilecek, anlaşılabilecek noktalarda bir rehbere ihtiyaç gösteriyor. Cenab-ı Hak insanın niye yarattığını açıkça kendisine bu mesajı bu insana ulaştırması insan için büyük bir merhamet, büyük bir gereklilik. İnsanın neci olduğu, nereden geldiği, nereye gittiği gibi çok temel bir problemin elbette çözülmesi gerekir. Elbette bunun çözülmesi mantıklıdır, makuldür. Şimdi bu gereklilikten sonra bunu acaba en iyi kim yapmış? İnsanlık tarihindeki bütün böyle filozofları, bilim adamlarını, peygamberleri, böyle medyumları bile dahil olmak üzere, falcılar falan hepsi dahil olmak üzere, sihirbazlar dahil olmak üzere, e, hayatı açıklamaya çalışan bütün herkesi, kişisel gelişimciler de dahil olmak üzere, yani insanın yaşamdaki varlık sebebini, neden doğuyoruz, neden ölüyoruz, neden yaşıyoruz, niye bu kadar galaksi bu kadar geniş, niye bu kadar gezegen var, bununla ilgili içerikli, detaylı bilgiler veren, yaratıcının kastını detaylı bir şekilde izah eden insanların listesini çıkardığımızda burada açık ara önde en geniş izahı, en teferruatına kadar yapmış olan bir kişi çıkar yani. Açık ara önde. Bütün hepsinden o büyük mesafe açık bırakarak bir kişi çıkar. Tabii burada objektif bir gözle bu çıkar. Bunu bir Müslüman olarak, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı çok seven insanlar olarak, o, o yolun yolcusu olarak ifade etmiyoruz. İşin objektifi bu. Her detayı açıklayan, Cenab-ı Hakk'ın bütün kasıtlarını ortaya çıkaran, Allah bizden ne bekliyor, ne yapmamızı istiyor, en ince detayına kadar bize boşluk bırakmayacak şekilde izah eden, kafamızda hiçbir muallak bölüm bırakmayan bir kişi çıkıyor yani. Diğer peygamberler kendi asrının ihtiyaçlarına göre bir takım izahlar yapmışlar ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu izahların tamamını en harika bir şekilde yapmış. Bunu böyle kainattan Halık'ını soran bir seyyah objektif bir şekilde bütün insanların analizini yapsa, tarafsız bir şekilde mevzuya yaklaşsa, açık ara önde yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en seçkin insan olduğunu ve kainatın maksatlarının kendisine tam açılmış olan tek insan olduğunu görecek. Dokuzuncusu, madem bu sanatlı ve hikmetli masnuatıyla, şimdi sanatlı ve hikmetli eserler, sanatlı olması biraz estetik ve güzelliğe bakıyor ama hikmetli olması işleve bakar. Bazen bir şey çok güzeldir ama hiçbir işe yaramaz. Kainatta öyle değil. Sanat ve hikmet, sani hakim diyor ya, sani hakim, bu endüstriyel tasarımda da öyledir. Yani bir şeye bir görsel eklenecekse, bir estetik eklenecekse endüstriyel üretime, e, eklenen şeyin sadece süs olmaması, ayrıca bir problemi çözüyor olması planlanır. Buna hikmet, buna işlev diyorlar tabii ama yani hikmetsiz bir sanat, e, bir görsel, bir estetik aslında başarısız tasarımcıların işi. Başarılı tasarımcı bir güzellik ekliyorsa bir şeye aynı zamanda bir fonksiyondan dolayı o güzelliği ekler. Sadece güzellik olsun diye eklemez. Sanatlı ve hikmetli masnuatıyla kendi hünerlerini ve sanatkarlığının kemalatını teşhir etmek ve bu süslü, zinetli, nihayetsiz mahlukatıyla kendini tanıttırmak ve sevdirmek. Şimdi burada arkadaşlar bu cümleler, yani bu dokuzuncu bölümdeki cümleler, yani her birisi çok önemli ve Cenab-ı Hak kainatı niye yarattı, insanı niye yarattı, Cenab-ı Hak neden yarattı? Yaratmamış da olabilirdi. Yani yaratmamış olması onun da, onda bir eksikliğe sebebiyet vermediği halde neden var etti? Şimdi Cenab-ı Hakk'ın kainatı yaratmaktaki maksatlarını Üstadımız birçok yerde şu iki kelimeyle anlatıyor. Kendini tanıttırmak ve sevdirmek. Bu cümlenin böyle basit Türkçe iki tane fiilden oluşması bizi aldatmasın. Bütün kainatın gizemini çözen, Kur'an-ı Kerim'i çözen maksatları ikiye indirmiş yani. Kendisini tanıttırmak ve sevdirmek. Yani tanıttırmak, hani ben bilinmez bir hazineydim, bilinmeyi murad ettim ve kainatı yarattım. Bilinmeyi murad etmek. Bu belki ona bakıyor. Kendini tanıttırmak ve sevdirmek. Şimdi bu sevdirmek kelimesini aslında birazdan açacak.
Ve bu lezzetli ve kıymetli hesapsız nimetleriyle kendine teşekkür ve hamd ettirmek. Bakın, kainatın yaratılma sebebi ve bizim yaratılma sebebimiz ve aslında her şeyin sırrı, kainatın muamması. Kur'an-ı Kerim kainatın muammasını çözmüş diyoruz. Ve çözdüğü muammayı da şu anda ifade ediyor. dokuzuncu bölümde cömert bir şekilde bütün sırrı döküyor yani. Olabilecek en iyi şekilde döküyor. Kendine teşekkür ve hamd ettirmek. Hani Şükür Risalesi'nde diyordu ya, kainat fabrikasının en son mahsulü şükürdür. Yani kainat şükür için yaratılmış. Şükredelim diye yaratılmış. İnsan bu yüzden var. Ve bu şefkatli ve himayetli umumi terbiye ile ve iaşe ile hatta ağızların en ince zevklerini ve iştihaların her nev'ini tatmin edecek bir surette ihsar edilen Rabbani it'amlar, burada gıdalara geldik, ve ziyafetler ile kendi rububiyetine karşı minnettarane, müteşekkirane ve perestişkerane ibadet. Şimdi bunca nimetin yaratılma sebebini çok basit açık Türkçe kelimelerle çok rahat anlaşılır bir şekle getirmiş. Rububiyetine karşı minnettarane ve müteşekkirane ve perestişkerane ibadet ettirmek. Nimetlerin var olma sebebi de bu. İnsan minnettar olsun, müteşekkir olsun ve bu müteşekkirlik neticesinde de perestişkerane ibadete yönelsin ki ibadet de İşaretül İcaz'da detaylandırıldığı gibi o da şükürdür. Namaz şükrün bütün envaını camidir diyor. Yani aslında yine ibadet kainatın ana maksadı insanları ve cinleri ibadet için yarattığım ayeti aklımıza geliyor ama e, kainatın ana maksadı buymuş gibi geliyor ama sonuç itibariyle ibadetin anlamının da şükür olduğunu, şükürle izah ediyor mevzuyu. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Hazreti Ayşe validemiz kendine niye bu kadar eziyet ediyorsun sabahlara kadar e, namaz kılmasına vurgu yapıyor. Şükreden bir kul olmayayım mı diyor. İbadetleri şükür zemininde izah etmek e, dünyanın beklediği açıklama. Çünkü Allah'ın ibadetlerimize ne ihtiyacı var sorusunun problemini yaşayan bir insanlıkla karşı karşıyayız. İkincisi, bir insan küçük bir çay bile önüne konsa kendisi teşekkür etmeyince rahatsız oluyor. Veya biz birine küçük bir iyilik yaptığımızda insan en küçük iyilik karşısında bir e, teşekkür beklentisi içerisinde, bu fıtratında var. İnsanın fıtratında olan bir şey. Cenab-ı Hakk'ın da bize verdiği kaş, göz, düşünme, akıl, organlar, yaşam, yani sınırsız sayıdaki nimetin e, hafif bir teşekkürünü istemiş ibadetler şeklinde, basit, kolay, zevkli. E, insan bu teşekkürü yapmayınca bir nankör durumuna düşüyor. İbadetler şükür zemininde izah edilmediğinde de kafaya başka soru işaretleri geliyor. Mevsimlerin tedbili ve gece gündüzün tahvili ve ihtilafı gibi azametli ve haşmetli tasarrufat ve icraat ve dehşetli ve hikmetli faaliyet ve hallakiyet ile kendini, kendi uluhiyetini izhar ederek o uluhiyetine karşı iman ve teslim ve inkiyat ve itaat ettirmek. Yani bu gece gündüz, yeryüzünün dönüşü, güneş etrafındaki hareketler, galaksilerin hareketleri, bu kadar azim tasarrufatın sebebi de rububiyet değil bu sefer. Hep şu az önceye kadar hep rububiyeti anlattık. Bu sefer de uluhiyetini izhar etmek. Uluhiyet de insanda saygı ve hürmet hislerini tetikleyen bir kavram. Bu da azametli hareketlerle oluyor. Yani bizim gıdalar dediğimiz bu nimetlere anlatırken rububiyeti anlattı. Bizden beklenen şeyin de şükür, e, hamd, sevinmek, Cenab-ı Hakk'ı sevmek olduğu ifade edilirken e, büyük hareketler, yeryüzünün, gökyüzünün, uzaydaki hareketlerin, bu ihtişamlı hareketlerin sebebinin de uluhiyeti izhar etmek, o uluhiyetine karşı iman ve teslim ve inkiyat ve itaat ettirmek ve her vakit iyiliği ve iyileri himaye, fenalığı ve fenaları izale ve semavi tokatlar ile zalimleri ve yalancıları imha etmek cihetiyle hakkaniyet ve adaletini göstermek isteyen perde arkasında biri var. Yani burada tarih boyunca da evet iyilerin başlarından çok kötü öyküler geçmiş ama nihayetinde akibet onlara ait olmuş. Fenalar da bir dönem belki devran sürmüşler fakat onları da semavi tokatlarla onların zalimlerini, yalancılarını imha etmek şeklinde bazılarını dünyada cezalandırarak bazılarını da cehenneme göndererek iyilerin başarılarını ilan ederek hakkaniyet ve adaletini göstermek isteyen, hakkaniyet ve adaletini göstermek isteyen. Şimdi buraya kadar niye geldik yani? Şundan dolayı geldik. Cenab-ı Hak kendini sevdirmek istiyor. Tanıttırmak istiyor. Vasıflarının bilinmesini istiyor. Hakkaniyet ve adaletinin anlaşılmasını istiyor. Bu hem yaşanan hadiselerden hem kainatın kurgulanma biçiminden anlaşılan hakikatler. Şimdi buradan konuyu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bağlayacak. Elbette ve her halde o gaybi zatın yanında en sevgili mahluku ve en doğru abdi ve onun mezkür maksatlarına tam hizmet ederek hilkat-i kainatın tılsımını ve muammasını hallü keşfeden ve daima o Halık'ın namına hareket eden ve ondan istimdad eden ve muvaffakiyet isteyen ve onun tarafından imdada ve tevfike mazhar olan ve Muhammed-i Kureyşi denilen bu zat olacak Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi kainatın yaratılma gayelerini saydı. Rabbimizin kendini sevdirmesi. Peki bu gayeyi en çok yerine getiren kimdir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olmuştur. Kendini tanıttırması bir gayeydi. Bu gayeyi en çok, yani Cenab-ı Hakk'ı en çok tanıyan ve tanıtan, bu gayeyi en çok yerine getiren kimdi? Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dı.
Cenab-ı Hakk'ın hakkaniyet ve adaletini göstermek istemesine karşılık bunu kendi hayatına yansıtan ve Cenab-ı Hakk'ı bize böyle tanıtan ve kendisi de bunu kendi hayatında temsil eden en çok kimdi? Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dı. E, madem kainatın yaratılma gayesi insanın minnet duyması, şükran duyması, perestiş etmesi idi. Bunu en zirvede kim yaşıyor? Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve insanlara bunu en zirvede kim anlatıyor bunun böyle olduğunu? Yine kendisi. Uluhiyet bahisleri geçmişti. Uluhiyet konusunda da Cenab-ı Hakk'a duyulacak bir saygı, bir hürmet, bir itaat, bir teslim, bir iman gerekiyor. Yani bu azamet-i ilahiye karşısında, ya, kainatın azameti karşısında, yansıyan azamet karşısında bunu da o imanı, o teslimi, o itaati e, en iyi kim gerçekleştiriyordu e, ve bize bunu en iyi kim öğretiyordu? Bu mesajı bize en iyi kim getiriyordu? Bu kainatın bu gayesini en çok kim gerçekleştiriyordu? Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Demek ki bu insan seçkin bir insan, özel bir insan ve Cenab-ı Hakk'ın insanlar arasından özel olarak yarattığı, mesajlarını insanlara ulaştırmak için seçtiği bir insan olduğu. Başka bir insandan bahsedemiyoruz burada bu seviyede. Bu seviyede bu işleri yapan kimsenin olmadığını herkes biliyor. Yani bu derecede, bu derinlikte bu kainat gayelerini tahakkuk ettiren kimse olmadığını herkes bildiği için burada seyyah bu mevzuda objektif bir tespit yapmış oldu.